Herkese yeni bir videodan merhabalar canlarım. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Şubat Cumartesi, Eliz'imin doğum gününü kutlay- kutlayacağımız gün. Normalde biliyorsunuz iki Mart'ta doğdu. Ama bu sene iki Mart Ramazan'a denk geldiği için biraz böyle bir hafta on gün önce erken yapalım dedik. Ee, şu an saat bire geliyor. Saat ikide kuaföre gideceğiz. Saçlarımı bir fön çektireceğim. Saçlarla uğraşmak istemiyorum. Kuaför fönünü daha çok sevdiğim için onu yaptıracağım. Eliz'in de ufak böyle saçına bir toka falan taktıracağım. Bugün çünkü çok heyecanlandı bugün için. Ablam da burada. Eliz şimdi anneannesinde. Ben hazırlanıp onu alıp kuaföre geçeceğim. Bir yandan mekan süsleniyor. Bir e, davet evinde yapılacağız. Normalde böyle oyun evinde mi yapsam falan diyordum. Çünkü Eliz artık anlıyor ve arkadaşların doğum gününde çok eğleniyor. Gerçekten büyüdüğünü hissediyorum. Ben de oyun evinde yapacaktım ama bizim aileyi ve arkadaş ortamımızı alacak büyük bir oyun evi yoktu. Bir tane vardı. O da tamamen bize özel olmasını istediğim için kapatmıyordu. Hani müşterilere açıktı. Ben de öyle bir şey istemedim. O yüzden güzel bir masal davet evinde yapacağız. E, davet evinde yapacağız. İzmir'den bir Bubble Show anlaştım. Bubble Show'la animasyon gelecek. İşte e, animatörler, Eliz'i eğlendirecek ablalar, arkadaşlarıyla oynayacaklar. Güzel olacak diye düşünüyorum. Eliz de çok heyecanlı bugün için. Günlerdir onu anlattığım için bayağı heyecanlı. Şimdi hemen hızlıca makyajımı yapacağım. Sonra kuaförde saçlarımızı yaptırıp mekana geçeceğiz. Hemen hazırlanalım. Çok böyle detaylı hazırlanmayı çekmek istemiyorum ama yine de size ufaktan göstermek istedim. Şimdi bunu bir sallayalım. Hava inanılmaz soğuk arkadaşlar. Yani mesela haftaya daha sıcak olacak. iki Mart'ta muhtemelen çok daha güzel olacak ama Ramazan olduğu için bu yıl böyle erken yapalım dedik. Seneye muhtemelen Ramazan da olsa akşam evde falan kutlayabiliriz veya okulda olursa arkadaşlarıyla. Ama şimdi böyle Ramazan gelmeden güzel kutlamak istedim. Hava çok soğuk. Elbise giyeceğim. V N V diye okunuyordur diye tahmin ediyorum. Instagram'da biliyorsunuzdur. Çok güzel elbiseleri, tasarım elbiseleri olan bir siteden elbise kiraladım. Çünkü geçen yıl aldığımı bir kez giydiğimi fark ettim ve bugüne özel bir elbise almak istemedim. Çok güzel dar modeller vardı aklımda ama böyle aileler, arkadaşlar, erkekler kalabalık olacağı için o kadar böyle kapalı ve mini de olsun istemedim. Çünkü Eliz'i kucaklayacağım, eğilip kalkacağım. Bu tam oraya uygun olur diye düşündüm. Göstereceğim birazdan elbisemi size. Hiç böyle bu sefer kira şey yap, e, diktireyim, takım olalım falan moduna girmedim. Eliz için önceden zaten çok önceden düşünmüştüm. Bu Mene Celebrities'te bebek böyle kabarık elbiseler. Eliz çok seviyor kabarık elbiseleri. Bu yıl ondan aldım.
Pelerinli falan çok güzel onun elbisesi. Konseptimiz de çok güzel. Pınar'la anlaştım. Hayal Atölyesi'yle direkt ortamı tüm onda. Hazırlıklar teyzemde tamamen. İkramlıklar böyle tüm aile olarak iyiyiz. O yüzden aklımda hiç soru işareti kalmıyor. Her şeyi onlara bırakınca bana sadece hazırlanması kalıyor. Ama yine de onları organize etmek bile kolay değilmiş arkadaşlar. Bir de evinde yapanlara ikramlık hazırlayıp misafir ağırlayanlara gerçekten helal olsun. altmış yetmiş kişi oluruz diye tahmin ediyorum. Bol bol ikramlık yaptım çünkü yetmiyor. Geçen yıl gerçekten teyzem sağ olsun çok böyle eli lezzetli olduğu için ve tam böyle dörtte olacak. Akşam saati olduğu için herkes doğal olarak aç bir şekilde geliyor. Çünkü hep ikramlı oluyor bizim partilerimiz. Yesinler zaten, afiyet olsun, onun için yapıyoruz. Bol bol yaptırdım. Güzel şeyler var. Menüyü de gösteririm zaten gidince. Şimdi makyajım şu an çok güzel görünüyor. Umarım böyle bir topaklanma veya kuruma olmaz. Bugün de vlogluyorum. Ya böyle günlerde artık ben uzun zamandır video çekmediğim için bu tarz günlerde zor geliyor. Hem o anı yaşamak hem detaylı size çekmek, göstermek ama bir yere koyacağım kamerayı veya birilerine vereceğim ve beni biraz çeksinler. Bakalım nasıl olacak. Olabildiğince, çünkü çok video şey geldi. Fatma bugünü çek, bugünü çek diye. Ben de paylaşmak istedim. Ben özel günlerde makyajımı kuaföre falan yaptırmayı asla sevmiyorum. Kendimi en iyi kendim tanıyorum bence. Ve beğenmiyorum. En son düğünümde falan makyaj yaptırmış olabilirim. Daha yaptırmadım. Güzel kontür yapalım. Pembe tonlu bir makyaj yapacağım bugün. Çünkü elbisemiz de böyle pembe tonlarında. Renk olarak sadece.
Ve makyajım bu şekilde. Az önce Gözde ile konuştuk. Normalde geleceklerdi ama dün gece Karel hiç uyumamış ve, e, bayağı böyle kötülermiş. Hani ben de hasta olacak gibiyim, gelmeyeyim, kimseye riske atmayayım dedi. Üzüldüm. Ebru'lar İstanbul'da, diğerleri zaten uzak. Pelin'cim yeni doğum yaptı. Yoksa hepsini çağırdım ama işlerinden dolayı zaten dedim hani kızlar doğum günü yapacağım Eliz'e, gelmenizi çok isterim ama uzaktasınız, işleriniz vardır. Hani yorulmanızı da istemem yazdım. Öyle. Normalde kilotlu çorap giymeyi asla sevmem ama hava bugün çok soğuk. Yoksa gerçekten hiç tercih etmiyorum. Makyajım da çok güzel oldu. Küpelerde emin değildim ama bence bu da iyi. Bu şekildeyim. Çok tatlış değil mi? Söyle, bugün benim doğum günümde.
İşte bir gün benim doğum günüm.
Neler yapacağız anlat.
Panda gelecek.
Evet, Panda üç üç buçuk gibi gelecek.
Ne arası?
Ne o?
Yüzüğünü unutmuşum.
Aa, tak parmağına, ben de taktım bir sürü yüzük.
Evet.
Neden bir şey şu panda?
Ben seviyorum yüzükleri.
Ben de.
Ben de.
Ben de.
Şimdi gidiyoruz kuaföre, fönlenecek saçlar başlar. Sonra işimiz bitiyor. Bu kadar. Deniz'in saç aksesuarına bakın. Ben de buradayım. İyiyiz, ne yapalım? Aile boyu geldik sana. Benim düz fön olsun.
Benim de düz olup toplanacak abla.
Şunun saçına bakar mısınız? Anne!
Alkış. Eliz anlayamadı.
Burada da pasta üfleyeceğiz.
Üç. Bravo. Üfle.
Bir daha üfle.
Bravo. Bakar mısınız? Anneciğim dur bana bir dön. Bana bir dön. Bakın çok güzel oldu. Git teyzene de göster saçını.
Ben
Yanına git.
Senin saçlarını kim yaptı?
Eliz hazır. Ablalar yaptı değil mi Eliz?
Ablam mı yaptı? Çok güzel yapmışlar. Bırakayım mı sana?
Daha bir de üstüne şey takacağız Eliz'in.
Dur bekle.
Pelerin. Böreği aldınız mı aşkım? Ve bu şekilde dümdüz fön çektirdim. Makyajım da böyle. Eliz de hazır. Ablamın şu an saçı yapılıyor. Makyajını yapıyor. Sonra geçiyoruz artık. Diğer işleri de Burak hallediyor. Alınacaklar vardı. Başka bir şey yok. Her şey yolunda. İzmir'den gelen ekip de üç buçuk gibi burada olacakmış. Dörtte başlayacağı için. Öyle. Aha. <laughs> Bakar mısınız? O kadar güzel olmuş ki. Gerçekten bayıldık. Bir de şöyle bir masamız var burada. Ortam da şu şekilde. Soma'dakiler için burası masal davet evi arkadaşlar. Yeni açıldı. Çok güzel, çok şık bir yer. Bakın bu şekilde. Müge'nin şıklığına bakın. <laughs> Nasıl iddialı. <laughs>
Eliz'in arkadaşları mı?
Yani evet, bu böyle konsept olsun diye. Hadi Eliz gel bu tarafa. Oyna.
<laughs> Sarıl pandaya. <laughs> Nasıl geliyor? Aa! <laughs> Elif! Nasıl eğleniyor? Aa!
Bak Han da üflemek istiyor.
Evet. Kayıtta. Ay ben o kesecek kesecek abi şimdi bak. Bir de herkesten alıyor bak. Herkes.
Balonlar patlayacak, gel buraya.
Ay çok mu güzel ya.
Bakın şurası da hediye köşemiz. Eve gidince detaylı gösteririm. <laughs>
Nerede fotoğraf çekilmedik.
Çekilelim evet. Çekilelim. Kızım durmuyorlar ki oradan orada, oradan oraya.
Dağıldı mı? Dağılacak mı herkes? Evet. Kucağıma alayım dedim harbi.
Çekilelim dur. Ve eve geldik arkadaşlar. Saat şu an yediyi geçiyor. Saatlerdir Eliz orada oynuyor. Ne yapıyorsun? Çorbayı mı ısıtıyorsun? İnanılmaz keyifliydi. Eliz çok eğlendi. Eğer bir doğum günü düşünüyorsanız kesinlikle böyle e, organizasyonlu, animatörlü, animasyonlu bir şey düşünün. Çünkü çocuklar gerçekten çok eğleniyor. Bir sürü çocuk vardı. Şimdi odasında artık çorbasını falan içeceğiz, içireceğiz. Birazdan yatacağız. Çok güzeldi. Aha. Böyle her yer hediye. Bunları ayıracağım. Kıyafetler de var ama oyuncak da çok. Oyuncakların hepsini aynı anda çıkarmayı düşünmüyorum. Çünkü bir anda hevesi kaçıyor. Legolar falan var. Şurada bakın şöyle Barbie'ler var. Puzzle'lar çok var. Kıyafet çok var. Ayakkabı bu kendi kıyafetlerimiz. Şurada da aynı şekilde. Şimdi bunları yerleştireceğim. Kaldıracağım falan filan. Bakın şu falan. Çok güzel. Panço'dan şöyle bir şey var. Bu da çok başarılı. Bunu da çok beğendim. Teyzem almış. Zaten orada gördünüz sanırım hediyeleri açarken. Çok beğendim bunları. yedi sekiz yaş. Bu bayağı büyük. Bunu direkt kaldırırız mesela. Ama diğerlerini böyle ayıracağım yaşlarına ve şeylerine göre. Mesela bunda ne varmış? Aa, bu da kutu oyunu dedektif.
Ve şimdi bir baktım videonun kapanışı yok. Videoyu editliyordum. O yüzden bir veda etmeye geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar iyi ki vlog çekmişim diyorum. O anları tekrar yaşamış oldum. Aradan iki gün geçti ve çok güzel hatıra kalıyor, anılar kalıyor. Biz çok eğlendik. Eliz çok eğlendi. Çocuklar çok eğlendi ve biz böyle normalde zaten doğum günlerini kutluyoruz ailecek ama Eliz olduktan sonra çok daha önemli oldu bizim için. Onun mutluluğu, onunla olan anılarımız. Biz çok keyif aldık. Kimine göre abartı, kimine göre küçük, kimine göre büyük bir parti olabilir. Bizim ailemiz, sevdiklerimiz bu şekilde ve biz böyle hani ayıramıyorum da, arkadaşlarımız da çok değerli, ailelerimiz de çok değerli. Herkesi, bütün sevdiklerimizin, sevenlerimizin yanında, yanımızda olmasını istiyoruz böyle güzel günlerde. Onlar da sağ olsunlar bizi kırmayıp hep yanımızdalar, destek oluyorlar. Her anımızda birlikteler. Siz de severek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya Eliz için abone olmanızı bekliyorum. Bayağı güzeldi. Siz de çok beğendiniz. Instagram'dan çok güzel e, Reels'lar, fotoğraflar geldi. O kadar güzel yorumlar yaptınız ki, yaptınız ki çok teşekkür ederiz. Sizler de iyi ki varsınız. Eliz'in doğumundan büyüyüş anına kadar, üç yaşına kadar birlikteydik. Umarım bundan sonraki yıllarımızda da hep birlikte oluruz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.